Pandemiden nasıl korunuruz? Çin'in Pandemiden nasıl korunuruz? Çin'in Wuhan kentinde yayılmaya başlayan bu virüs şimdi hepimizi etkisi altına aldı. Peki bu virüsten nasıl korunabiliriz? Dışarı çıkarken maske takmalı ve diğer insanlarla olan sosyal mesafemizi korumalıyız. Ellerimizi su ve sabun ile en az 20 saniye ovarak yıkamalıyız. Öksürürken veya hapşırırken tek kullanımlık mendil yoksa dirsek içini kullanmalıyız. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınmalıyız. Kıyafetlerimizi 60 ila 90 derecede yıkamalıyız. Yurt dışı seyahatlerimizi iptal etmeli veya ertelemeliyiz. Eğer yurt dışından geliyorsak 14 günümüzü evde geçirmeliyiz. Sağlık çalışanları bizim için hastanedeler. Biz de onlar için evde kalalım.